Merhaba WeazelNews takipçileri. Bugün yanımızda dünya ünlü model Hibana Kinoshita bulunmakta. Kendisine yeni iş projesi hakkında merak ettiklerimizi soracağız. Hoş geldiniz Hibana Hanım. Bu davetimizi kırmayıp röportaja katıldığınız için çok teşekkür ederiz öncelikle.
Hoş buldum, ben teşekkür ederim.
Ee, ilk başta aslında tekrar üzerinden geçerek sizi bir tanıyarak başlayalım. Hibana Kinoshita kimdir? Çocukluğu nasıl geçti? Modelliğe kadar süren hayatı nasıl oldu?
Eee, ben Hibana. Emm, çocukluğum, yani aslında şöyle başlayayım. Modelim öncelikle. Eee, onun dışında böyle ufak tefek işler de yapıyorum. İşte bir yandan ara sıra böyle influencerlık gibi şeyler olsun. Emm, yakın zamanda böyle bir, emm, oyunculuk dersleri falan da almaya başladım. O konuda da çok heyecanlıyım. Onun dışında eşimle beraber, eee, farklı yatırımlara atılıyoruz bu ara. İşte yemek sektörü olsun, kozmetik sektörü olsun falan. Emm, çocukluğum, eee, kasım ayında doğdum. Emm, annem Kyoko Mizuna, eee, o da modeldi zaten. Babam da, emm, film aktörüydü. Emm, güzel bir çocukluğum vardı yani çok mutlu geçti açıkçası.
Modellik aslında ailenizin de bir mesleği gibi bir şey. Annenizin de model olduğundan bahsettiniz. Ee, <clears throat> siz de bu işi yapmak istediğinizde nasıl bir tepki gösterdiler?
Aslında bu işi yapmayı tam olarak ben seçmedim. Yani annem zaten, eee, dediğim gibi modeldi ve o da gençliğinden beri model. Emm, ben de aslında biraz bu hayatın içine doğdum gibi oldu. Yani böyle dört beş yaşındayken falan daha böyle, emm, işte magazin olsun falan böyle haşır neşirdim biraz. Ama özellikle gençlik yıllarımda el modelliğiyle başladım. Daha sonrasında işte magazinlerdir, podyumdur falan öyle ilerledi aslında.
Ee, yaptığınız paylaşımlarda veya röportajlarınızda eşinizin desteğinden sürekli bahsediyorsunuz. Eşinizle nasıl tanıştınız?
Emm, eşim Yoka'ya gerçekten çok aşığım bu arada. Dipnot geçmek istiyorum. Eee, nasıl tanıştık? Emm, aslında ben dağ gezilerini çok seviyorum ve böyle kamp falan gibi şeyleri. Emm, ve o sırada da biz, eee, Japonya'dayken, eee, böyle yine kampa gideceğimiz günlerden birinde, eee, dağa çıkarken bir baktık yanda bir araba bozulmuş. Bir arkadaşımla beraberdik o zaman da. Daha sonrasında baktık işte adam böyle arabayı tekmeliyor, sinirli sinirli bir şeyler söylüyor falan. Dedik ne oluyor, bir yardım edelim falan. Eee, aslında Yoka ile orada tanıştım yani. Eee, arabası bozulmuş biraz böyle, biraz asabi yani aramızda kalsın. Eee, o sırada biz de yardım etmek için arabamızı aldık falan ama ben zaten onu gözüme kestirmiştim yani. Numarasını falan aldım işte. Sonra zaten akşam yazıştık falan, konuşmaya başladık öyle.
Umarım birlikteliğiniz sonsuza kadar devam eder.
Eee, Amerika'ya geliş sürecinizden biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl gelişti?
Emm, aslında, emm, zaten Japonya'da, eee, bu modellik işini uzun zamandır yapıyordum, eee, ve artık bir dönem, yani, bunun daha fazla, emm, Japonya'da kalmasını istemedik aslında. Menajerim Daisuke ve annem, eee, aramızda konuşurken, yani, bunu neden daha büyük bir iş yapmıyoruz, neden, eee, daha geniş bir piyasaya açılmıyoruz diye düşünürken, emm, bunun en rahat Amerika'dan yapabileceğimizi düşündük. Emm, o dönemde, eee, Santos'a gelmeye karar verdim aslında. Yani işleri biraz da büyütmek için, farklı sektörlere atılmak için.
Eee, Amerika peki mesleğiniz açısından size iyi geldi mi?
Emm, ben geldiğini düşünüyorum. Burada, emm, daha geniş kitlelere, işte, Amerika, Avrupa pazarı olsun, buralara açılmanın daha kolay olduğunu ve daha global olduğunu düşünüyorum. Ben açıkçası Japonya'dan buraya geldiğimde, böyle, kendimi çok yalnız hissetmiştim. Çünkü Japonya'dayken, emm, sokakta çoğu kişi beni tanıyordu, çok fazla arkadaşım, çok fazla çevrem vardı ve insanların burada da beni tanıyacağını düşünüyordum ama, eee, burada, emm, kendimi daha yalnız ve ünsüz hissettim gerçekten bir dönem. Yani, aslında daha geniş bir pazara hitap etmek için bence çok mantıklı.
Ama aslında büyük de bir riskti sizin için. Farklı bir kültür, bilmediğiniz bir kültürün içerisine atıldınız buraya gelişte. Bunu iyi yön- yönetebildiğinizi düşünüyor musunuz?
Aslında biz başta buraya gelirken bayağı heyecanlı heyecanlı geldik ama geldiğimizde bayağı bir korktuk yani. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi falan çok kestiremedik. Eee, ama o dönemde, emm, burada ilk taşındığımız zaman, eee, Little Seoul'da taşınmıştık. Eee, orada küçük bir apartmanda yaşadık gerçekten. Çok zordu yani. Eee, ama orası da bizim, eee, adapte olmamıza yardımcı olduğunu düşünüyorum. Bizim gibi insanlar vardı o zaman da orada.
Daha öncesinde birçok kez kozmetik markasının yüzleri oldunuz. Farklı farklı kozmetik markalarının. Eee, kendi markanızı kurma fikri nasıl ortaya çıktı?
Emm, aslında bu konuda da biraz menajerim Daisuke bana yardımcı oldu. Çünkü, emm, bundan yaklaşık bir yanlış hatırlamıyorsam bir buçuk iki ay öncesinde, emm, Facepalm Cosmetics'le beraber bir işbirliği yapmıştık. O zaman onların marka yüzü olmuştum o ay. Emm, ve o zaman şunu düşündük, yani aslında bu, emm, beni temsil eden bir şey. Yani benim için, eee, yüzüm, cilt batı bakımı, makyaj bunlar hepsi günümün bir parçası ve bunu neden, eee, insanlara da bunun, bu fırsatı neden vermiyoruz? Yani, emm, aslında çok mantıklı geldi. Yani hem bir yatırım olarak hem de beni temsil eden bir şey olacağını, benim de çok keyif alacağımı düşünüyorum. Aslında biraz Facepalm'la yaptığımız son işbirliğinden sonra böyle biz neden böyle bir şey yapmıyoruz, çok mantıklı değil mi falan gibi böyle düşünüp heyecanlanmaya başladık.
Imm, her yeni atılım aslında bir bilinmezlik getiriyor. Bu yeni proje sizleri korkutuyor mu? Çekinceleriniz var mı?
Aslında korkmuyoruz çünkü daha öncesinde de farklı sektörlere girişimlerimiz oldu. Sizin de söylediğiniz gibi yemek sektörü gibi. Emm, tabii ki her yatırımın bir bedeli, bir riski var tabii ki ama bu riski göze alınabilir görüyoruz ve, eee, kendim de çok severek yaptığım bir şey olduğu için, emm, gerçekten bu konuda çok heyecanlıyız. O yüzden çok korktuğumuzu söyleyemem.
Eee, çok geniş bir sektöre giriş yapıyorsunuz aslında, birden fazla, yani çok fazla alana bölünen bir kısım. Eee, özellikle ağır- ağırlık vereceğiniz ürünler var mı? Yoksa çoğu ürün çıkacak mı bu firmadan?
Emm, açıkçası şöyle düşünüyorum: Bir yandan, emm, bu Asya olsun, işte, K-beauty olsun, Japonya'daki markalar olsun, eee, özellikle, işte, allık, gloss, eee, bu tarz şeylere önem veriliyor. Ama biz ilk başlarken, eee, biraz daha, eee, cilt bakım ürünlerinden başlamayı düşünüyoruz açıkçası. Emm, yani cilt bakımından gireceğiz gibi gözüküyor.
Eee, asıl mesleğiniz daha önce de konuştuğumuz gibi, eee, modellik. Yeni firmanızın reklam yüzü olarak da sizleri mi göreceğiz yoksa farklı yüzlerle mi çalışacaksınız?
Emm, em- yani, firmayı kururken kurarken aslında, eee, başta, yani, baş model ve, eee, fi- yani, marka temsilcisi olarak, eee, kendimi tabii ki düşündük, yani, benim üzerimden devam eder diye. Ama tabii ki bu böyle kalacak bir şey değil. Yani, bu ilk bir iki reklam için geçerli bir şey. Bundan sonraki süreçte tabii ki bizimle uyumlu olacak modellerle çalışmayı planlıyoruz.
Son soruma geçiyorum o zaman. Bu en mara- merak edilen konu olabilir. Şirketiniz şu an hangi aşamada? Açılışa ne kadar kaldı sizce?
Emm, şöyle, şu an aslında biraz, eee, hem planlarımızı geliştiriyoruz hem de piyasa araştırmasına devam ediyoruz. Ama bu konuda ilerlemek istediğimize çok eminiz yani. Eee, o yüzden fazla uzun süreceğini sanmıyorum ama çok da yakın diyemem.
Eee, tüm sorularımıza içtenlikle cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Özellikle bu yoğun temponuzda vakit ayırdığınız için ekstra ekstra teşekkür ediyorum. Katıldığınız için çok teşekkürler.
Ha, ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Evet WeazelNews takipçileri, bugün yanımızda Hibana Kinoshita bulunmaktaydı. Bir sonraki konukta görüşünceye kadar hoşça kalın.